Hepinize selamünaleyküm sevgili Express T V. Bugün e, Minecraft üzerinde yapılmış olan bir tane hastanemiz mevcut. Hemen oyalanmadan gösterelim. Bu video için sizden bir like istiyorum. Eğer e, like'ları ve abonelikleri yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Craft siteleri devam ediyor. Evet, şöyle göstereyim. Burası tabii ki hastane değil ama burada e, köylülerin şey yapmış olduğu mekanlarını değiştirip e, göçmüş oldukları yer. Burası yapılan hastane. Gördüğünüz gibi. Bunun adı Salgın Hastanesi olacak. Burası yani Minecraft'ın bir e, bin yatak kapasiteli tam e, altı kattan oluşacak. Her altı katta da e, dört tane yatak olacak diyorum. Da e, projemiz belli değil. İleriki zamanlarda Express T V Konya Meram kanalından size bilgileri paylaşacağım değerli dostlar. E, bir Mayıs tarihinde oluşturulmuş olup bir e, Minecraft şehrimiz, Craft şehri. Şöyle göstereyim hemen. Bu benim TikTok'umu takip eden bilir. E, bilirler. E, bir Mayıs'ta İşçiler Bayramı nedeniyle e, hemen bir inşaat projesine başlayalım dedik. Ve başladık da hatta. Başladığımız için e, bugün ayın kaçı? yirmi altısı. Tam e, yirmi beş gün içerisinde büyük bir şehir oluşturduk. Bunun içinde tabii ki polis merkezi, bir tane e, okulda, inşaat alanında e, tam altı yedi tane de hastane yapmayı düşünüyorum. Eğer şeylerimiz, projelerimiz böyle iyi giderse güzel olur diye düşünüyorum. Bu e, şehrin içinde e, hastane mevcut, polis merkezi mevcut ve tren rayı da mevcut burada, hemen göstermek istiyorum.
Şöyle karşı taraftan gelip karşı taraftan da gidebilmez sahip olan bir mekanı dostlar. Bu arada evde kal, hayatta kal diyorum değerli dostlar. Neyse arkadaşlar, bizim videomuz bu kadar. Eğer beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.